M H P Adıyaman İl Başkanlığı tarafından Türk ve Türkiye Yüzyılı'nın ilk ayı münasebetiyle düzenlenen Birlik, Beraberlik ve Kaynaşma Yemeği yirmi bir Ocak Pazar günü bin kişilik bir düğün salonunda gerçekleştirildi.
Önemli faaliyetler. Tabii
M H P Adıyaman İl Başkanı Ali Önat, M H P'nin otuz bir Mart yerel seçimlerindeki ilçe belediye başkan adayları, M H P ilçe başkanları, Ülkü Ocakları il ve ilçe başkanlarıyla, Kamusen Adıyaman il ve ilçe temsilcileriyle, TÜRKAV Başkanı ve çok sayıda S T K temsilcisiyle partililer katılım sağladı.
ittifakın aldığı karar neticesinde Merkez Belediye Başkanlığı'nda
Ali Önat, Adıyaman'da düzenlenen birlik yemeğinin ülkücüler için bir milat olacağını belirtirken, AK Parti'nin Cumhur İttifakı adayı olan Ziya Polat Beyefendi'yi destekleyeceklerini söyledi.
bir ittifak var. İttifakın aldığı karar neticesinde Merkez Belediye Başkanlığı'nda AK Parti'nin Cumhur İttifakı'nın adayı olan Ziya Polat Beyefendi'yi destekleyeceğiz. Ama bütün ilçelerimizde Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayları olacak. İl Genel Meclisi üyeliklerinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin yine adayları olacak. Bizler de ülkücü Milliyetçi Hareket'in mensupları olarak partimizi yüceltmek için var gücümüzle çalışacağız. Kıymetli misafirler, kalabalık olduk. Bu coşku inşallah bir yerlere mesaj olacak. Bu kalabalık dostu sevindirecek, düşmanı üzecek. Bu kalabalık inşallah Orhun kitabelerinde yazdığı üzere diyordu ya, üstte mavi gök basmadıkça, altta yağız yer delinmedikçe senin ilini ve töreni kim bozabilir? Ey Türk, titre ve kendine dön diyordu büyüklerimiz. Şimdi ben de Milliyetçi Hareket Partisi il başkanı olarak diyorum ki Adıyaman'da ülkücülerin titreyip kendine gelmesi için bu yemek programımız bir milat olacak, başlangıç olacak inşallah. Bizler Milliyetçi Türkiye'yi, Turan'ı kuracağız diye yemin ettik. Yolumuz budur, hedefimiz budur ve yolumuza olan sadakatimizi belirtmek için gençlik yıllarımızda kullandığımız bir slogan vardı.
Yastığımız mezar taşı, yorganımız kar olsun. Biz bu bu davadan dönen namert olsun diyorduk. Yine davamızın emrindeyiz. Davamız için gece gündüz çalışmaktayız. Ayakta kalan misafirlerden özür diliyoruz. Kusurumuza bakmayın. Azımızı çok sayın. Hepinizi saygıyla, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.